Bize verilen bir sayının yakın yüzlüğünü bulurken bunu iki adımda gerçekleştiriyoruz. İlk adımda bize verilen sayının hangi iki yüzlük arasında olduğunu bulacağız. Bunu bulmak için bize verilen sayının ilk önce birler ve onlar basamağını sıfır yapıp sayımızın sol tarafına, yani küçük yüzlüğüne yazmış olacağız. 2300 bu sayımızın küçük yüzlüğü olur. Ardından büyük yüzlüğünü bulacağız. 100 ritmik sayarsak 2300, 2400 yapar. 2400, 2346 sayısının yakın büyük yüzlüğü olur. Şimdi ise yuvarlama işlemini gerçekleştireceğiz. Yuvarlama işlemini gerçekleştirirken sayımızın onlar basamağına bakıyoruz. Eğer 5'e eşit veya 5'ten büyük bir rakam ise burada büyük yüzlüğe daha yakındır deyip ona yuvarlayacağız. Eğer 5'ten küçük bir rakam ise orada küçük yüzlüğe daha yakındır deyip oraya yuvarlayacağız. 2346 sayısının onlar basamağında 4 var. 5'ten küçük, 5'ten küçük olduğu için